Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile de sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'ın İtalya'dan yepyeni en son görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'a dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim. Kanalımı izleme de kalın. Şimdilik sabandan bu kadar olsun arkadaşlar hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.